şunlara birer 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 Ben birer kaydı birer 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 ...bir kızın burulga o kızım kendi başı o toy kız ilk lüngsin ipap da ni lüngsin ilk toşas ni o ilk bizim ayak ilk kızlar mı yüzün ilk kızıl meryalık kızdı o. aşta o utru o mada utru kızlı yalık yine de yolda şey ya kızlar şuna olan muşta muşta veli ana bir yıl tuttu da kız olan. Ağaballı koy broyu kayıp, koy bro da çırağı diyo muştu. Me olumez ağa kızı gibi. kızı var. Ağaballı bir şey tutup kök kul serpüş. Ciddi bir de nefke almış, taşmış, çıkırmış. Çıkırmış, çık derip kalktı. İli kız diyo muştu. Şunla atla bir plak. bir kızını iple ver diyor. Neyimi ben hiç merak bilmedim onu. Neyimi hiç merak ettim. bilmedim. Bir de çığlık koysan ama. кызла бошкенпир ичы көйнөк көйнөкки мочтап чатырак батырак киип моа кы камво кызыли көйнөгн катап клн улколлы кол кучагып тепик тшкы көйнөк менен мта эй тооба халкымм a oğlanlar ondan qısığı bupti and y aşağı oyan qıssa qızıq olsun ik qızırınğının var valifunu götürüb o yozdu deyib ömülüb demədi bu ik məni hər kəndə qtitib-qtitib mənə andaq-manda deyib düşəndirmiş bəna bunu xətin düşəndirmiş kətməydi bunun hər halda düşəndirmişəm xata bu qıyny səndikilik nə izət obrəy qızladık nimo işi nimo iş biper istan giyib ömülsəm mən qaysi bir nimеni bir qodi toy qoydi bun ан nа o ыз nді u qызаық деп а Manda kısalan var şu başka Xalık amisi başka neyimle körüp kısa ama yüzümüzü keser neymiş kumatı ama deltiler bir şu eşekteki ömlek çürüp Tuva deyim ben bir şu O cevap bu hapsi ile ben de koy çok olsun küçük olsun ben de koy Hem olağa hem mi yarışıklı bile bile Manda muamadıcım bu Onda titiksiz çıp sen bile kes meyli e, o Sen sen şu tuyduk en ol Sen bir aç insan bile kes meyli neymiş kısa kalapsa Yani bir şey ne mi kılamışsa yani bir ne mi kılamışsa Ağlam kılamışsa

Nimden o kuyu edip, nim bu ki kına sulan oyunda, nasıl oyunda edip, nim o koşar kuramda cırk edip, o an başka dem kırp kasiyim var delti ki, mahkem minstin sel ketkem mu, nim diye sapa kedi, bu kahte sapa sivi kalan kuma bu, dimem da insanlar iyi. muhakkak hiç tipi tek kanda kan kısa mı, bozdum hiç, yaman çok şık ki de galleye tutur memen, her kanda her basam hata onesan, şu çi hata her insan, Nem tıp basana bulu da men. Müştü adap koy. Şünçilik bir şünçilik tovap külüp kep Külüp bulup ki oylam. Ecep sorağını kıp da müştü de. Oyan de. Hem de. Oyanın da bir özü de bir kalipi bulu yolu bulu da. Manda manda kısa bulu da. Onda lağız işip gelsek. Kızlar misal özümüz tutuvalı. Buruan kızlar kanda kızlar dağız. Yaman keyfan olup keyfanlık derecanla yaman işip getip tarap. Manda bu kettim o ya. Emnes keyfan terakki kuvat bizim bulvatmış şu cemiyet yaşatmış emnes şu terakki etmiş şu özün ilmiyleki yolu bilen buldu. Ben edebiyat sözüyü bir bıkam ya da azım notu sözüyü bıkam ben ben bıkam. Şu aşağı aşağı şunu gandisat açtım ki sözde koydum. Ya nurgun nurgun aç toyun açta saran da kılıkla ba onu diyse miye de canım tol çıksa da gandak turdu o yaptan diye. Lakin şu açta işler şunu dikkat kıran bosa halı kamsiyem de kız kalıp bosa de bedepedim alda. Şunda bu sümü hem de hem de hem de Meğzini kubil kılıp şakılın da şifetken bu sağ Uyan bu uyan joyadı bu sağ Tetiksiz loğuz uyaları kıp getmeken bu sağ Sağ tetiksiz uyala bu sağ Oğalağ taşlar pegen bu sağ Oğalağ bəz onda uyala yarıştı Bəz mesel müştak aşı Dağdın uzu oğalağı da Jügraydı gani da tatıdığa işle bu sağ Oğalağ kısa yarıştı onunla Oğal vala o neyimli olsun Sen kızı baltır köyünlük yönlük getirem Mında kıp oğalağ İsli kılasa Bana Yüzüm yüzüm Zatak kendine خط قلاي قزي يا ما دي خط قلاي جما برشلا بق أدي ولا ترى بقى بس تبرنات قزي ما ندب قاي يا ما دي خط قل ماكين أزامع أتقول توي خبصا فيه көс جود شون أشي بين رد كوس نيم دافي بود يا خير خوش جانزا بينو نبتدي تطلع قزلا أوغلا